Cümleten selamünaleyküm. Selam olsun ülküde birleşenlere, selam olsun gönüllerde devleşenlere, selam olsun bu kutlu günde buraya gelen herkese. Buradan, Anadolu'nun bağrından, yiğidin harman olduğu memleketten haykırıyoruz. Duy bizi, duy bizi Doğu Türkistan, selam olsun sana. Duy bizi Azerbaycan, selam olsun sana. Musul, Kerkük, Afrin, Kuzey Irak'taki Mehmetçik, nöbetteki Mehmetçik, Ankara, İstanbul, Mekke, Medirne, Edirne, Van, bu salondan selam olsun size. Aramızdan göç eden yiğit şehitlerimize, başbuğlarımıza, başbuğumuza bin selam, on bin selam, yüz bin selam olsun. Te- Teşekkürler arkadaşlar. Sayın Protokol, değerli hazırun, kıymetli misafirler, Türk milliyetçiliği davasının geleceği asil bozkurtlar, iffet abidesi asenalar, analar, bacılar, salonu dolduran yiğit bozkurtlar, hepiniz bu güzel günde, bu güzel programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kurulduğu günden bugüne İslam ahlak ve fazileti, Türklük gurur ve şuurunu prensip edinmiş, kendine dava edinmiş gençler yetiştirmek için hayatını hiçe sayarak mücadele eden ülkü ocakları bugün üç D yazıcı yapabilen, odak isminde bir yazılım yapabilen ve teknolojiyle geçmişini harmanlayan, tabir yerindeyse bir eli Yavuz'un beyaz atının yelesindeyse diğer eli geleceğin milliyetçi Türkiye'sinde olan yiğit bir kurum olmuştur.
Tabii ki ülkü ocakları ve kutlu davamız, ülkücü milliyetçi hareket bugünlere de kolay gelmemiştir. Gün gün üzerinden tank geçmiş, gün gün çilelerle, zulümlerle sınanmıştır. Ama ne olursa olsun devletine, milletine, devletinin polisine, askerine bir gün ne silah doğrultmuş ne de karşısında durmuştur elhamdülillah. Abilerimiz, ablalarımız, yiğitler yiğidi kardeşlerimiz şehadet şerbeti içerken bir gün bile düşünmemiştir. Yiğitler yiğidi, kahramanlar kahramanı Ali Bülent Orkan! Ali Bülent Orkan burada ve onunla birlikte Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez diyen Mustafa Pehlivanoğlu, Selçuk Turacık, Cengiz Baktemur, Ahmet Kerse, Cevdet Karakaş, Yiğitler Yiğidi Fikri Arıkan, İsmet Şahin, Fırat, Ege'de düşen Fırat, Fırat Yılmaz, Çakıroğlu. Evet, evet hepsi burada. İnanıyoruz ve iman ediyoruz ki buradalar. Allah şahit, biz de şahidiz buradalar. Ve sadece onlar değil, yakın zamanda aramızdan kaybettiğimiz Ali Eraslan da burada. Kayserili Ahmet de burada. Fuat Dinç de burada. Hepsi burada. Çünkü Cenab-ı Allah diyor ki onlara ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridir. Bizim şehidimiz, bizim gönüldaşımız, bizim yanımızda olan insanımız burada. Burada ve ölümsüzler. Bizim niadımız da bir gün üç hilalin asıldığı bir salonda anılmak. Gerisi Angarya. Allah şahit engellenemez. Hareketin üzerinde zulümler yapan, ağabeylerimize kıyan, ağabeylerimize çileler çektiren bu şerefsizler, bu ruhsuzlar, bu haysiyetsizler bugün de Amerika Birleşik Devletleri'nin üstünden ülkü ocakları kapatılsın mı? Ülkü ocakları terörist mi? Rahmetli başbuğumuzun ifadesiyle hadi lan oradan diyoruz buradan, hadi lan!
Unuttuysanız yağmur kokan geceyi, esarete baş kaldıran Yiğit Kürşat ve Kırk Çerisi gibi buradan sesleniyoruz. Esarete baş kaldıran kırk yiğit ve Kürşat gibi Anadolu'nun bağrından, Nevşehir'den sesleniyoruz. Bir Abdullah daha oluruz, cihanı başınıza yakarız. Ahdolsun Anadolu'da kırk atlıyız, hepimiz, hepimiz Abdullah Çatlıyız. Bizler bu şehrin çocuklarıyız. Bu şehrin sokaklarında büyüdük. Araba kazası yaptık. Kavga ettik, barıştık, küstük, darıldık. Ama hiçbir zaman satmadık. Hiçbir zaman satanlardan olmadık. Dün iyi dediğimize bugün kötü demedik. Dün kötü dediğimize bugün iyi demeyeceğiz. Allah nasip edecek, üç hilalin altında hayatımızın sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hayattaki tek gayemiz, tek inancımız, ülkü ocaklarının, milliyetçi hareketin, Türk milliyetçiliği davasına gönül verenlerin içinde hayata gözlerimizi yummak ve bu şehirde Cenab-ı Allah nasip ederse şehadete ermek, etmezse bir köşede sessizce böyle bir salonda, bozkurtun altında üç hilalin, Türk bayrağının, geçmişte yalnız bırakmadığımız başbuğumuzun, bugün yalnız bırakmayacağımız liderimizin ve ve Büyük Atatürk'ün asılı salonlarda ismimiz yad edilsin. Gerisi yine Angarya. Kıymetli arkadaşlarım, başta protokolümüzün tamamı ve kıymetli misafir ocak başkanlarımız olmak üzere biz teşkilatımızın emrindeyiz inşallah. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Zor süreçte, zor günlerde buraya kadar geldiniz. Salonumuzu doldurdunuz, gönlümüzü şenlendirdiniz, ülküde biriz dediniz, bizleri sevindirdiniz. Cenab-ı Allah da sizleri sevindirsin. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Devlet, devlet bir kere İbrahim'se ülkü ocakları bin defa İsmail'dir. Bizden öte, bizden özge kurban mı var?
Sağ olun, var olun.